Z.E.S Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan Yaz. Bugün sizlerle Minecraft'ın Survival serisinin birinci bölümünü çekeceğiz. Yanımda eski kanalın oyuncu, bu kanalın eski oyuncularından biri terk etti. King of <laughs> ya. <coughs> Evet arkadaşlar. Gel Semih şöyle bir başlayak kanka. Ağaç kesmeden başlayak. Oğlum git öbürünü kes lan. La aynısını kesme oğlum. <laughs> Aa Semih sen ağaç kes, ben de koyun öldüreyim, yatak yaparız. Hı hı. <laughs> Yatak diyorlar ama yatmıyorlar. Ne kadar salaklar lan bunlar. <laughs> Koyuna vuramıyorum lan, ölümsüz. Aa vurdum, öldürdüm. Et istiyor mu kanka? Al canın gitmişsin. Al lan gerizekalı. Önünde. Ben koyun avlıyorum. Ya arkadaşlar, serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Zaten gelecek ve daha hızlı gelmesini istiyorsanız dediğim gibi. 24 tane oğlum ev yapacağız onlarla. Yeter herhalde, bilmiyorum da şey yap ama. Buralara yapmayacağız evi. Böyle ağaçların suyun bol olduğu yere yapacağız. Semih ben kendi ihtiyaçlarımı karşıladım. Şey için, yatak için seninkine de karşılayayım. Seninkini de mi? Tam yapıyorum. Ha? Zaten. Koyun yok lan. Ha yok oldu, buradaymış. Sesim nasıl geliyor acaba videoda? Sen Türksün oğlum, Türk. <laughs> Sen Türksün, Türkler her şeyi yapar. Ya keşke denizde de hızlı yüzse ya, değil mi kanka? Semih bir şey diyeyim mi sana? Hani elinle odun kesiyorsun ya, elin acıyor mu? Tam bir tane koyun bul bana. Neyse gel. Gel taşınak gel. Hani? Abi gel taşınak ya. Öldürdüm onları. 5 tane kişi öldürdüm. Kişi ne lan? 5 tane şey öldürdüm koyun. Hakikaten kaktüs çöp yaparız eve.
He. Çivi. Yok ya oğlum, burada ağaç ihtiyaçlarımızı nereden karşılayacağız? Gel biraz toprak kazalım. Cam yaparız. Ya evet. Kum karşılığı. Oda baskın oldu. <laughs> Evet. Senin sesin videoda gidiyor mu? Hakikaten bilmiyorum. En ufak bir fikrim yok. Ve şurada maden var. Oraya hiç bulaşma direkt. Gel bak, buralar ormana benziyor. Yok lan. Gel gel gel. Senin şeyini karşılayayım, yatağını. Oo. Şunları öldürsek yeter bir tanesini. Hayır oğlum, sana da bir sana bir bana. Minecraft'tan hep neyi merak etmişimdir biliyor musun? Neredesin şimdi sen? Dağa çıkıyorsun. Ben de dağa çıkıyorum hadi. Ben çıkmadım, bekle beni. Çıkıyorum. Ben gariban Türk ordusunun kurucusuyum. Niye çıkamıyoruz lan salak salak işlere bir aç. Ne? Ya yalanını senin. Ha, ha, neredesin bekle. Oğlum sen dağa çıktım dedin. Sen nerede, dağ nerede ya? Yapma. Ay iyi değil. Hani ağaç yok fazla. Ya öl. Öyle bir öl. Bekle bekle. Öyle bir dünyaya geldik ya. Neyse etrafı şey yap, düzelt. Hem koyunlar da var. Tarla da yaparız. Sana vurdum yanlışlıkla, pardon. Semih. Semih. Sana ben çok vurdum değil mi? Sana ben bir saniye, ben sana çok vurdum kardeş, beni affet. Al sana gül ediyorum. Yalnız hiçbiri gelmedi. Ha. Al şu gülü de al al. Al gariban kalma al. Al ikisi de geldi sana. Ben mi yapayım evi? Dur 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 Semih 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 Semih. Hiç yapma hiç yapma hiç yapma evi. Aklıma bir fikir geldi. Evi hiç yapma. Hah. Ya yok lan. Bok gibi olur. Ha Semih. Evi nereye yapacağız biliyor musun? Şu aşağıdaki bölüme. Buraya. Burayı tertemiz yap. Burayı tertemiz yap.
Zorluk kolaydaymış lan. Ben onu bir sonraki bölüme normalde alırım. Semih. İlk geceden ölmeyek kardeş. Sen niye hemen de yapmaya başladın? Yapmaya başlamayı seversin diyorum. Semih çok büyük yaptın kardeş. Hadi yapma yapma yapma, oraya koyma. Çok büyük yaptın. Şu bir tane de şuraya koy tamam. Ha, yüksekliği bekle bak. Yüksekliği şöyle. Tam iyi. Ya Semih ne diyorsun ya? İnternet bağlantın bok gibi. Neyse gece olsa da yasak ya, yatak yapalım. Yan ne? Ya fırına gerek yok ya, koyun öldürüş yaparız da koyun öldürme, ben koyunlardan çiftlik yapacağım, onları çiftleştirip daha da koyun öldüreceğim. Koyunlardan çok öldürme.
Ben çıkıyorum. Sen de bana söyle.
Koyunları çok şey yapma. Bir.
Çok şey yapacak.
Bir.
Çok şey yapacak sandım.
Anne bir gider misin? Bir. İki. Lan şeyim bitti, odun. Semih. Sen ne yaptın onlarla? Salak mısın? Tam gel bana odun ver, bitti. Bir saniye arkadaşlar.
Bir saniye arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geri döndüm, bir oda basını oldu. <coughs> Semih. Oğlum bekle ya, oğlum bana tahta ver ya. Gece oldu, yatak. 6 tane tahta. 6 tane tahta ver bana. 6 tane tahta ver.
Hala tahtanın derdinde ya. Hala tahtanın derdinde ya.
Hayır oğlum yatak, şimdi zombiler gelir. Oğlum sen bana vermezsen o olacağı bu. Ben de evi kırar tahta alırım. Yatak yapıyorum ben.
Hadi ben yatıyorum, bay bay. Niye yatmıyor lan? Yatıyorum ben. Ne kadar çok mesaj varmış la. Ya gel oğlum yatak, sabah yapacağız ya her şeyi. Sağdaki benim. Lan yat lan yat. Lütfen yat ya. Çık lan orada benim yerimde. Sen buraya yatacaksın. Sen buraya <laughs> yatacaksın, al. Semih yatakları ayırmamız lazım. <laughs> Yemin et. Bekle bekle. <laughs> Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Patlamadı lan. Patlayacak eşoğlu şey. Patladı. <laughs> Ben gidiyorum ağaç yapmaya. Semih sen kaçta gidiyorsun lan okula? Tam çık beni bekle. Tam çık 5 dakika çıkmana 5 dakika kala bana haber ver. Ben sen apartmanın aşağısında bekle. Beraber gidelim. Ben gelip seni arayayım. Bak bir şey ısıtma, ne olur bir şey ısıtma. Ha, neyse ısıt. Semih yalnız bizim tarlaya ihtiyacımız var. Bana çapa yap bir tane. Bana bir tane çapa yap. Bana bir tane çapa yap. Bana bir tane çapa yap dedim. Çabuk yap. Yapma lan yapma, ben yaparım. Bak yapma bak, yaparsan döverim. Yapma. Ya. <coughs> Ne? Bende var, al al. Gel bende var. Lan gelsene gerizekalı. Al 2 tane verdim. 2 tane de bende kaldı. İlk bitti bendeki. Gel şurayı çevirek ya. Evi bir çevirek. 40 tane oldu.
Ya Semih bir çekil. Bambaşka bir şehir var. Senin sesin videoda geliyor mu? Çok merak ettim vallahi bak. Semih kolay kolay diyordun, al creeper çıktı geberiyordun. Ha? Lan oğlum bak senin yüzünden yanlış yere koydum bak. Neyse. Giriş şuradan olsun değil mi? Ben kapı yapayım mı bir tane? Uuu Semih çok güzel bir tane kapı yaptım. Hani 183 ya. Al Semih.
Ne yapsın?
3 tane kapımız oldu.
Veren ne?
Yok yok. 3 tane kapı var ha. Ya chest yapayım ben bir tane. Hatta
Hepsini harcamaya çalışıyorum.
hepsini harcarım. Acıkırım ben. Semih. Bir sorunumuz var. Benim kaç tane var? 5 tane var. 3 tane daha oduna ihtiyacım var. Ya çekil lan. Çekil, kapıyı açamıyorum. Ha? O sabahtan beri odun kasıyorum. Kaç dakika oldu ya? Başka kimse bilemez diyorsun ha. <laughs> 14 dakika olmuş. Daha varmış değil mi? Şunu da dikek şöyle. Gitme gitme, beni beraber gideceğiz. Sonra ölüyorsun. Ölünce seri bitecek. Ölünce seri bitecek ha. Evet. Onun için gitme, beraber gideceğiz.
Hayır oğlum, hardcore. Şaka yapmıştım. Ya sen yapma, herkes yapsın. Sen yapma, herkes yapsın. <coughs> Al Semih. Gereksiz eşyalarını koy oraya. Benim elim mum. Kömür var mı salak? Kömür var mı sende? İnşallah ölürsün lan, inşallah. İnşallah ölürsün. Pi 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 pi. He? Ben de gidiyorum o zaman hayvan. Hayvanlar ne yiyor lan? Koyunlar. Hayvanlarla. Ya ben şuraya bir tane tarla yapayım. Sen bana çapa yapacaktın. Değil mi? Bok yaptın. Sen yapmazsın çünkü. Sen yapmazsın, herkes yapar. Sen yapmazsın. Nasıl yapılıyordu lan çapa? Tamam çapa yaptım. Oğlum ben bir şey ekeceğim ya. Şu göl vardı şurada bir yerde, ha, buldum. Yap yap yap. Niye bakıyorsun Sude? Kardeşim geldi. Şöyle etrafa. Kazmam kırıldı. Kazmam kırıldı. Kazmam kırıldı. Efendim anne? <laughs> Olduğu yerde. <laughs> Neyse. Biz bilmiyorum valla. Efendim anne? Bilmiyorum. O da bassın oldu ya. Bana anahtar ver. Bana ya üf, bir saniye arkadaşlar. Hemen geliyordum.
Semih bir saniye üstümü giyiyorum. Evet arkadaşlar, ufak bir teknik hata oldu. Biraz bekledim sizi. Annem oda baskını yaptı da. Annemin yanına gittim. Ve videoyu kapatmayı unuttum Semih. Ne kadar salam ben. Aynı Semih'i çekmişim. <laughs> Lan ne kadar salak buradaymış lan. Tamam. Kendi kendimin günahını aldım lan. Ne kadar salak. Bulma çünkü bulma. Madeni kendimiz yapacağız. Ya koyun gezme oralarda ya. Koyun gezme eşşoğlu eş. Ya koyun sen ağzına Zaten 19 dakika falan olmuş. 25 dakikada kapatırım belki. Semih sen üstünü giyindin mi lan? Benim de. Beraber gideriz ha, bak sen bana söylersin ben çıkıyorum diye 5 dakika üstüme hazırlanıyorum diye. Sen aşağı in, beni bekle, ben gelir seni alırım. Semih ben de bu arada evin şeyini yapayım ya, üstünü. Semih sırf senin için bir şey yapayım mı? Sana bir iyilik yapayım mı evle alakalı? Semih sana bir iyilik yapacağım. Ha? Görürsün. Bak köşe köşe. Evet. Ha? Oldu? Tamam hadi gel, sana iyilik yaptım ben. Köşe. Aa bak köşe benim. Köşe benim.
Tam ver. Yatağımı ver lan. Koy. Koy. <laughs> Senin için yaptım sen. Lan oğlum bak. Benimkini de koy lan. Heh. Heh koydum. Sen de yanıma koy. Benim asabımı bozuyorsun. Al. Dışarıda mı yatacaksın? <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Siktir git, senin bu evde yerin yok. Gelme bu eve. Şş, gelme bu eve. Seni istemiyorum. Öldün mü? Senin bu evde işin yok Semih. Seni attım. Semih. <coughs> Eve gelme, sakın eve gelme. Evet. Niye? Gelemez. Gelemezsin. Gelemezsin. Lan zombi gördüm. Oha, etraf zombi kaynıyor. Bana geliyorlar. Lan Semih, etraf zombi kaynıyor. Sana yardım ed... Ha. Hayır. Kim binmiş? Ya iskeletler binebiliyor, biz binemiyoruz. Semih, ben burada zombilerle savaşıyorum lan. Neyse, bir bok yapamıyorlar bana. Çünkü ben yukarıdayım. Semih, eve gelemezsin artık. Eve gelsene bir. Eve gelsene lan.
Eve gel eve. <laughs> Oho! Skeletonlar falan filan. Sana bir iyilik yapayım mı? Sana bir iyilik yapayım mı? Semih. Şş. Sana bir iyilik yapayım mı? Bak. Şey yap. Yat bak, yatak koy. Yat. Ben de yatacağım şimdi. Yatak koydun mu? Nasıl yok lan? Sende. Sende. Öldün mü? Ya Semih ya ne kadar mal bir çocuk. Üstünde. <laughs> Bekle oğlum ya. Bir 25 dakika olsun, 24 dakika oldu. Bir iki dakika bekle. Neyse evet. Evet arkadaşlar. Bu serimizde birinci bölümümüz bitti. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın.